Ve devam ediyoruz. Ankara'ya gideceğiz şimdi. Sahte alkollü içki ürettiği ve sattığı tespit edilen yirmi yedi şüpheli Ankara polisinin dört ilde düzenlediği operasyonlarda gözaltına alındı. Bu operasyonla ilgili ayrıntıları şimdi Murat Sekban bize aktaracak. Sözü Murat'a bırakalım.
Pelin, yılbaşı öncesi sahte alkole yönelik Ankara Emniyeti Kaçakçılık Suçlarla Mücadele ekipleri önemli bir operasyona imza attı. Kameraman arkadaşım Sadık Doğan'dan rica edeceğim. Öncelikle ele geçirilenlerin boyutunun ne kadar olduğunu o size göstersin. Büyük varillerle şişelenmiş onlarca sahte içki ekipler tarafından yapılan operasyonda ele geçirildi. dört ilde otuz bir adrese eş zamanlı yapıldı bu operasyon. altı ay boyunca ekipler titiz bir şekilde teknik ve fiziki takiplerini gerçekleştirdi ve bu sabah itibariyle de operasyonun düğmesine basıldı. Bu operasyonlarda otuz kişi gözaltına alındı. Şunun altını özellikle çizelim. E, bu aslında bir e, örgütlü bir çete. Sahte içkiye yönelik örgütlü bir çete. Yani bir hiyerarşisi var. Örgüt lideri var. Onun altında üyeler var. Alkolleri üreten, üreten kimyagerler var. Bunun taşıyıcısı var, muhasebecisi var. Örgütlü bir çete Ankara Emniyeti'nin başarılı operasyonuyla birlikte çökertilmiş oldu. Peki ne kadar alkol, sahte içki ele geçirildi, ondan da bahsedelim. yirmi, yirmi ton beş yüz elli litre etil alkol, sahte içki yapımında kullanılan yirmi ton beş yüz elli litre etil alkol ele geçirildi. iki yüz elli iki şişe sahte içki de yine şişelenmiş halde yakalandı. Sadece bu da değil. E, şu tarafa doğru geçmek isteyeceğim. Kameraman arkadaşım <coughs> Sadık Doğan'dan rica edeceğim. Özellikle ürünlerin orijinal olduğunu gösterebilmek için sahte şişelerin üzerlerine yine orijinal bandrollerle, orijinaline birebir benzeyen bandroller yapıştırıldı ve böylelikle orijinalmiş diye, e, orijinal diye yine yılbaşı öncesinde satılacaktı. Ancak Ankara Emniyeti Kaçakçılık Suçlarla Mücadele ekiplerinin başarılı operasyonuyla, dört ilde yapılan başarılı operasyonla bu örgütte, bu çetede çökertilmiş olduğu an itibariyle otuz kişi gözaltında firari, iki kişinin yakalanması için ekiplerin çalışmaları da sürüyor. Bu operasyonda yine üç adet ruhsatsız tabanca, on bir adet de dolu fişekte ele geçirilmiş durumda. Başkent polisinin yılbaşı öncesinde başarılı operasyonlarına bir yenisini daha eklediğini belirtelim. Özellikle son dönemlerde artan sahte içki ölümlerine yönelik titiz bir şekilde çalışma yürütüyordu başkent polisi. Bu doğru, bu doğrultuda bu sabah saatlerinde dört ilde otuz bir adrese eş zamanlı operasyon yapıldı ve yirmi tonun üzerinde etil alkol ve onlarca şişede sahte içki ele geçirildi.